Nasıl anlatayım? Bana sevdiğini anlat diyorsun. Heykelini diktim, can veremem ki. İçindeki aşkı dinlet diyorsun. Lal olur dillerim, tın veremem ki. Nasıl cevap versem böyle suale? Sığdıramam inan hiçbir hayale. Ressam olup çizsem seni tuvale, solar bütün renkler, fon veremem ki. Gözden ırak isen dünyam kararır. Utanır semalar, güneş sararır. Doğmazsan geceye gün mü kararır? Sensiz karanlığa tan veremem ki. Şiir yapsam seni kalem kusuyor. Bana sığmaz deyip kağıt küsüyor. Harfler kifayetsiz, tümce susuyor. Bin bir lisanıma yön veremem ki. Yalvardım yakardım gönül sazıma. İsyan eder mızrap şarkı sözüme. İnanmazsan aşkın dursun gözüme, tellerin sesine yön veremem ki. Tarif edilmezsin hiçbir lisanla. Tıpatıp aynısın kalpten sızanla. Ne olur gözüme bakıp da anla. Seni anlatmaya son veremem ki. Seni anlatmaya son veremem ki. Şiir Erdem Gümüş, Kul Figani.